Artemis aşkım, beni özledin mi? Doğru söyle. Beni gerçekten özledin mi? Eren'cim canım benim. Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin? Ben de seni özledim Artemis. Ex aşkım. Gel buraya. Peki ya Parade Queen, eski günleri hatırlıyor musun ha? Seninle savaşlara giderdik. Babazığınla düşmanları avlardık bebeğim. <laughs> Seni ihmal ettiğim için özür dilerim. Uzun zamandır yanına gelmiyorum Parade Queen. Sana küstüm. Git buradan, artık seni istemiyorum. Deme öyle, deme öyle. O Yellow'da kim? Ne? Kim? Kimden bahsediyorsun? Artemis? Parade Queen. O sadece eski bir arkadaşım. Hayır. Benim için kavga etmeyin. Hayır. Hayır. İki eski aşkım benim için kavga ediyor. Artemis sen güçlü birisin. Hayır. Hayır. Aa, hala taş gibisin ha. Fısık. İlgi seni sevmiyorum. Boş ver, onu zaten çok sevmiyorum. Canım Artemis'im benim. <laughs> Tiyatromuzun sonuna geldik arkadaşlar. Birlikte bir alkış yapalım güzel canlandırma için. Çok güzel oynadın Parade Queen'cim, gel. Ana her yerime fıstığın tüyü kaçıyor ya. Sen de çok güzel oynadın Artemis'cim, gel. Uzun zaman sonra yine dedim ki Tabs oynayayım bari. Ve güzel bir mod var ya. Ve abi Tabs çek. Abi Tabs çekmezsen evini batarım. 15.000 like gelmiş bir önceki videoya. Sonra niye Tabs atmıyorsun abi? Canınız sağ olsun be. Bugün arkadaşlar manyak bir modumuz var. Ne? Aha, yeni mapler mi var lan? Oha! Yanardağ map'i gelmiş. Vay. Oha lan. Bu ne lan? Aha, yeni gizemli asker mi geliyor? Plagio. Plagio. O ne lan? Plagio. Aha, Plagio. Ha, dinozor! Vahşi bir dinozor! Hem de kafasına kına yakmış ya, manyak. Niye titriyorsun? Tövbe tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Susadın mı, su vereyim? Değişik değişik bir dinozor. Tövbe. Böyle hareketler yapmayın insan içinde. Bu yüz binlerce insan izleyecek bu videoyu. Arkadaşlar dinozor ve hayvan modu gibi bir şey indirdim. Bakın yeni böyle mapler var. Maplerde gizemli askerler var. Az önceki rastgele buldum lan. Burada da mı varmışlar? Aa, kesin bu gizemli asker. Bu ne oyunun askeri lan? Nükleer. <laughs> Nükliva. Nükleer yazacakken yanlışlıkla random mu attınız kardeşim? Bu ne? Bu arada bir önceki videodaki yeni bütün gizemli askerleri bulmamıştık. Onları da bulacağız derken. Oha! Nasıl bir canavarsın lan sen? Kaç para bu? Dur, bunları vs attıracağız. Son bir tane daha bulmamız lazım. Dur sitesinde ipucuna bakayım. İpucunda diyor ki And old. Yaşlı, experienced dragon, yaşlı, tecrübeli bir ejderha. Yaşamın öncesinde from age past it rises with flames hot enough to scorch even giants. When angry it takes flight and slams down on armies below. Although the strongest of warriors may of the Diyor ki tarihin öncesinde diyor bunun diyor manyak bir şeysi var diyor. Böyle diyor, böyle böyle diyor. Çok güçlü bir dinozor varmış. Galiba şu iki map'ten birisinde bir iskelet arıyoruz gençler. Kocaman bir iskelet arıyoruz abicim. Burada bir iskelet kocaman. Denizin altında kesin. Aha! Gördün mü? Bu ne lan? Yanlışlıkla içinize girdim hanımefendi beyefendi. Oha bu ne? Titriyor da. Ejderhanın nasıl eğitisindeki ejderha geldi lan. Ve bir anda spamlandı. Yeri falan titretiyor. Damn boy. Bir şey diyeceğim. Burada bir tane daha bir şey bulamadık. Bu ne? Bu mu? Benim yanayro. Bununla bu yeni gelen bunlar vs attırsak kim alır? Oha! Kardeşim ne yapıyorsun? Kan fışkırtıyor lan diğeri de. Manyak ejderha vs kan fışkırtan dinozoruz. Ay yeşil yaptı. Blue kazandı. Oha ejderhadan daha mı güçlü? Dragon ne? You defeated. Ne? Nasıl ya? Kitledi lan oyun. Ne? Bir daha mı bulacağız onu şimdi? Oha ejderha yenildiği için kilitlendi. E ya tekrar burada yoksa? <laughs> Ne? Bu nasıl bir oyun lan? Aha burada tekrar dur. Bunun illa bir maçı yenmesi gerekiyormuş. Çok garip lan. Aa bu yenerse mi? Tamam iki tane Kulübür koyun. Kulübürleri de alırsın kardeşim. Hemen yenildin diye ağladın Kamil. Yenildi diye küstü gitti ya. <laughs> Oğlum nasıl ateş atıyor öyle lan? Columbus. Aha artık dragonumuz var galiba, bakayım. <laughs> Adam yenildiği için küstü gitti az önce la. Aha gelmiş Creator Dragon. Sadece bir tane. Lan sen ne egoist bir herifsin ya. Dragon's Den mi? Bu ne? Ben anlamıyorum şu an, beynim yanıyor. Oyun dondu lan. Oğlum hikaye mi var senin? E yenince bitmedi ki olay. Bakayım Tripkolik burada mı? Aha gelmiş. Tripkolik ejderham ya. Oyunu çökertti az önce. Aha Animal Kingdom. Aa bu bak moddaki diğer askerler. Similodon. Dur bunu biz gidelim arenada kapıştırak. Ancient 2 map'e yakışır. Oo, Mamut ordusu vs ejderha. Dur tamam bunları da yapamam. Şimdi ejderha yapayım. Mamut ordusu vs ejderha. Yeni ejderha vs mamut ordusu. Aha artık kontrol edemiyorum lan. Ya dur etmeyeyim. Oğlum sen ejderhasın lan. Mamutlardan dayak yiyor. Ne oluyor? Az önce gene bozuldu oyun. Kardeşim ne yapıyorsunuz burada Mahmut? Mahmut ne yapıyorsun burada? Savaşa dahil olsan arkadaşların ölüyor orada. <laughs> Ağzından ateş püskürtmen gerekiyor. Bunu evde konuşmuştuk ama ejderha. Aa uçuyor lan! Ne oluyor lan? Uçabiliyormuş. Kafasına vuruyorlar mamutlar. Ne? <laughs> Azam mamutlar kazandı. Ağlı ejderha. Dur bakayım. Yeni askerler vs. Dur bakayım yeni askerlere bakayım. Bu ne? Bizon. Bakayım. Merhaba. Senin kebabın güzel olabilir. Etin biraz sert olur. Smilodon, Dadodon, Kelenken. Ya bunlar nasıl isimler? Kelenken sen nesin böyle ama? Kelenken arkadaşlar bakın.
Kukuma kuşu. Ağzını açma, sinek girer, terbiyesiz. Bu da galiba Mart ayında olduğumuz için birazcık heyecanlı bir kedi. <laughs> Hadi buraya ejderhayı da ekleyeyim. Ya da dur şunlar bakalım ne işe yarıyormuş arkadaşlar. Karşı tarafa güzel bir tane kralımız olsun. 3 tane healer, birkaç archer ve şu kadar knight. Bakalım kim alacak? Bizon. Oh! Ne oldu orada lan? Aa! Kuş çok değişik saldırıyor. Bizon sıkıştı. Kızgınlığa girmiş azgın kedi aduket çekti. RKO çekti. Ne oluyor? Blue Victory? Tamam, normal, kralın ordusu kazandı ama şimdi ejderhayı eklersen bu denkleme peki ne olur? Bazı bam. Ha şimdi kazanın lan diyorsa ha. Eski çağlardan geldik biz birader. Öyle yeni kalkanlar falan işlemez. Ben gırtlağımdan ateş püskürtüyorum. Bak. Bak. Savaşa geldi. Kral da yiyeceğim. Herkes de yiyeceğim. Kurtaramayacaksın. Aa kral nasıl? Yazık. Ölüyor. Ölüyor kralım. Uçuyor, arada bir gözünü kararttı. Kazandılar tabii, kazandı. Peki. Aa 3 tane yapabiliyorum. 3 tane ejderha. 3 ejderha vs kralın ordusu yapayım mı? Eski günlerdeki gibi. Bunun grafikleri mi dandik ya? Ben bunu düşürmüş müyüm önceden? Ne yapmışım kardeşim? Ultimate Hook Very High Ultra falan değil mi grafikler? Allah Allah. Kralın ordusu vs ejderha ordusu. Eski günlerdeki gibi. Verdim bak, ağır çekimi verdim. Neler oluyor şimdi burada? Bu kim? Burada bir kral yanıyor. Pişmiş kebap olmak üzere kral bey. Başka neler oluyor burada bakayım hanımefendi? Bu nereden çıkıyor? Bir girebilir miyim ağzına? Allah'ın hikmeti herhalde. Oğlum şu görüntüye bak. Oho! Kanatlar açtı gene. Ustam. Öldü. Öldü. Havada öldü. Havada öldü. Gözleri çarpı oldu bunun. Ağzı yanarak öldü. Oha, krallar ejderhaları kebap yaptı. Oha. Şey diyeceğim, ayarlarda bir sıkıntı var ya. Şimdi nasıl olacak ayarlar? Daha dandik oldu. <laughs> Kardeşim daha detaylı değil miydi ya? Yenemedin lan bir kral ordusunu Kamil. Bizim o geçen gelen psikopat duruyor mu burada lan? Hatırlıyor musun? Bir tane ruh hastası manyak bir şey gelmişti. Yo burada durmuyor. Nerede o? Ha o modu kapadım burada. Dark Peasant vs Aa şey yapayım mı? Bu ne? <laughs> Undertale. Ender Dragon ordusu vs Ejder. Oha! Minecraft Dragon'u vs Gerçek Dragon. Ender Dragon ordusu vs Gerçek Ejderha ordusu. Çok değişik şeyler oluyor. Verdim ağır çekimi ustam. Ne oluyor şimdi burada? Buradaki... Aa donmuş. Oğlum Ender ordusu çok tehlikeli lan. Ne kadar güçlü onlar. Oğlum bari Ice Giant'ları yenilmeyin. Herkese yenildiniz lan. Çok güçlü değilmiş abi bu dragon. Yani bir tık cacıkmış gibi sanki. Dur bakayım. Kileneken ordusu vs Halfing yapacağım. Hehe. Neyle vs atsın bunlar? O Minotaur. Minotaur ordusu vs manyak kuş ordusu. Kilenekenler garip bir saldırı yapıyor abi. Tam çözemedim. Böyle bir sanki çok kuru fasulye yemiş de bir gaz çıkarıyor gibi derken Ultra ağır çekim modu. Sizce kim alacak, yorumlara hemen yazın abi. Oha! Deli şeyler oluyor burada. Neler yaşanıyor şu anda burada acaba? Kimler alıyor, kimler kaybediyor? Hiçbir şey belli değil. Anam. Bir uzaktan bakalım. Bir vahşet var ortada. Sanki minyatörler bir tık tokatlıyor gibi. Abi kaç tane minyatör ölmüş gibi sanki. Kuşlar can çekişe çekişe ölüyor. Ya Rabbim. Şurada bir yerde çocuk minatör mü gördüm lan ben? Kelenekenler Allah'ına kavuştu abi. Ban bir tavuk gibi yediler. Şehil bariyerler vs kelenekenler olsun, bakayım ne olacak. Bunu da alırsınız be he? <clears throat> Bunlar yıldırım patlaması gibi bir şey atıyor abi. Bir de çığlık atıyorlar. Lan sessiz saldırın. <laughs> Aha, it sürüsü gibi dalıyorlar lan. Dur, Keleneken ordusu vs Dark Peasant yapacağım. Keleneken ordusu vs Dark Peasant. Garip bir maç. Oo. Oğlum tek seferde anne. Woo! Evet. Wow. Paramparça etti. Tamam dur, şu simüledenlerle de vs attıralım. Oo, bizonlar vs mamutlar yapayım mı? Bu maç izlenmeye değer ha. Mamutlar vs bizonlar. Mamut ordusu vs bizon ordusu. Aa, nereye uçuyorsunuz lan siz? Aa. <laughs> Mamutlar ölecek gibi bir his var içimde. <laughs> Bunlar kızarıyor falan. Lan oğlum aşağı atlamayın, aşağı atlamayın. Blue kazandı. Bizonlar kazandı. Dur şu köpeki merak ediyorum bir de. Şu küçücük köpekler bakalım hayvan gibi mamutları alabilecek mi? Kuduz köpek ordusu vs mamut ordusu. Lan mamutlar niye dalmıyor? Oyun bozuldu ama. Ne oluyor lan? Aa, mamutları mal ettiler. Mamutların alnından bir şeyler çıkıyor. Oğlum çok tehlikeli bu ordu. Baksana mamutları böyle mal etti. Alnından kırmızı bir ışık çıkıyor. Mamutların hayatı kaydı. Süper Boxer vs Kuduz köpek ordusu. Aha. Dalmıyor. Uy, nasıl saldırıyor? Şuna bak. Aha. Kim alacak lan? <laughs> Mike Tyson vs adam Cüneyt Arkın çıktı Rıza Baba. Ölmüyordu anasını. <laughs> 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Oğlum içinden geçtin herkesin lan. Süper yavaş mod. Allah, kafası kopmuş burada geziyor bak. Tutup tutup fırlatıyor ya. Woohoo!
Blue Victor. Aha! Yendiler Super Boxer'ı, helal olsun. Güzel bir videoydu gençler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Az ve öz olsun. Bu arada bir önceki videoda hatırlarsanız bütün gizemli askerleri bulmamıştık. O gizemli askerleri bulmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Tabs devamı gelsin mi? Oyuna bayılıyorum. Siz de bayılıyorsunuz. Seve seve çekerim canım. Beğendiniz mi modu? Bence Ejder bir tık dandikti ama Arsenal ve Pred Queen bebeğimi özlediğim için video başında da onlarla bir sevişeyim dedim. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.